Mehmet Tezkan, Nargile toplumu istiyorlar. Nargile toplumu derken neyi kastettiğimi izah etmeye gerek var mı? Söz gizemli kalmasın, sağa sola çekilmesin, izah edeyim. Orta Doğu dünyasına işaret ediyorum. Arap dünyasını kastediyorum. Demokrasiyle yönetilen ülke var mı? Yok. Çünkü nargile toplumunda demokrasi olmaz. İtaat olur, biat olur. AKP'nin de hedefi bu. Nargile içen toplum yaratmak. Nargile insan istemez. Nargile sohbet beklemez. Nargile kaynaşmayı sevmez. Nargile içen sormaz, soruşturmaz. Nargile içen iktidara kafa tutmayı aklından geçirmez. Bu sebeple Orta Doğu iktidarları nargileyi sever. Bu sebeple nargile teşvik görür. Demokrasiyle işi olmayan, demokrasiden nasibini almamış toplumlar nargile içer. Öğlen başlar, geceye kadar, akşamüstü başlar, gece yarısına kadar tüttürür. Hele tütün Lübnan usulü ise kafa bir dünya evine gider. Nargileli yaşam İstanbul'un çeperlerini çoktan sardı diyecektim ama geç kaldım. İstanbul'un merkezine bayrak dikti. Gelin İstanbul'a, gidin Taksim'e. İstiklal Caddesi'ne girmenize gerek yok. Talimhane bile kebap nargile olmuş. Boğaz da aynı halde. Üsküdar'da. İstanbul nargileye teslim olmuş. Nargile İstanbul'un kadim kültürünü teslim almış. Sizce iktidarın alkollü ürünlerin ÖTV'sini artırmasının bir anlamı var mı? Enflasyonu azdırmanın ötesinde. Maliyetler artsa üretici firmalar zam yapar. Rakıya, biraya, vodkaya, şaraba. Onlar fiyat artırmıyorlar. Artırsalar devlet fırsatçı diye kafalarına biner. Ama devlet fiyat artırıyor. ÖTV'yi artırarak. Durduk yerde verginin zammı mı olur? Yaparsan olur. Devletin kasası boşsa olur, hazine tam takır kuru bakırsa olur. Devletin kasası niye boş? Devletin başındaki kişinin korumasına ayda 1 milyondan fazla harcanıyorsa kasa haliyle boş olur. Devletin başındaki kişinin 13-14 hatta 16 uçağı varsa olur. Devletin başındaki kişinin kendi için yaptırdığı 3 sarayı, restore ettirdiği 5 sarayı varsa olur. Devletin başındaki kişi 100 araçlık konvoyla geziyorsa olur. Devletin başındaki kişi itibardan tasarruf olmaz anlayışıyla hareket ediyorsa olur. Böyle durumlarda masrafla, israfla başa çıkmanın en kolay yolu vergiyi artırmaktır. KDV'yi artırırsın, ÖTV'yi artırırsın, olur biter. Alkollü içeceklere yapılan vergi artışı en kolay yoldur. İtiraz edeni alkol düşkünü, alkol sevicisi, alkolik ilan edersin, olur biter.
Aslında müdahale ettiğin alkol kullanımı değildir, hayat tarzıdır. Gençlerin bir araya gelip bir kafede bira içmesine müdahaledir yapılan. Orta yaşlıların dostlarıyla buluşup iki kadeh parlatmasına balta vurmaktır yapılan. Yaşlıların buluşup eski günlerin önüne geçmektir yapılan. Genç adamın kız arkadaşıyla buluşup şarap ısmarlamasına engel olmaktır yapılan. Kısaca özetle erkek erkeğe nargile için demektir yapılan. Türkiye'yi Orta Doğulu yapmaktır. Türkiye'yi nargile içen toplum haline getirmektir. Mehmet Tezkan.